İstanbul'da heyecan dorukta. Fenerbahçe ezeli rakibi Beşiktaş'ı ağırlıyor. Acaba hangi takım rakibine karşı üstünlük kuracak? Merhaba kıymetli futbol severler. Bugün Chobani Stadyumunda heyecan dolu bir mücadele bizleri bekliyor. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofon başındayız.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş. on beş numara Fenerbahçe.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Fenerbahçe'nin ilk on biri.
Fenerbahçe Beşiktaş'la karşılaşıyor.
otuz bir numara Enes, yirmi yedi numara Nelson Semedo, otuz yedi numara Milan Skriniar, yirmi dört numara Ousmane Dembele, on bir numara Edson Alvarez, yirmi bir numara Marco Asensio, beş numara İsmail, kırk beş numara Dorgeles Nene, on
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Marco Asensio olacak.
dokuz numara Yusuf En-Nesyri ve dokuz numara Kerem Aktürkoğlu.
Uzaklardan kaleyi gördüğünde vurur. Hem de ne vurur. Jeneriklik gol denince akıllara ilk gelen isimlerden birisi o. Bu nedenle onu iyi kapatmaları ve mümkün olduğunca şut açısı vermemeleri gerekiyor.
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Şimdi Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde.
Teşekkürler. İyi seyirler.
Bugün tek forvetle oynayacaklar. İlk düdüğün ardından karşılaşma başlıyor. Rafa gol pozisyonuna girdi. Kaleci kurtardı fakat bir şansları daha var. Ve top ağlarda gol! Beşiktaş deplasmanda attığı bu golle perdeyi açıyor. Siyah beyazlı deplasman seyircileri sevinçten yerinde duramıyor.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin hakkını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Beşiktaş'ın golü
Hakemin düdüğüyle oyun tekrar başlıyor. Fenerbahçe rakibine karşılık vermeye çalışacak. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Svensson.
İzleyicilerimizin dikkatine.
Ndidi.
Basın tribününün arka tarafında bir telefon bulunmuştur.
Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Telefonunu kaybeden izleyicimizin kayıp eşya birimine başvurması rica olunur. Teşekkürler.
Rafa Silva. Çerni. Kenardan topu içeri taşımaya çalışıyor. Nelson Semedo. Ve bu müdahalesiyle hücum bölgesinde topu kaptı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Rafa Silva. Karşı karşıya pozisyonda sert bir şut deniyor ama isabetli olmuyor.
Sadece sert vurmak yeterli değil. Kaleyi de tutturması lazım.
İsmail Yüksek. Brown. Oosterwolde topla buluşuyor. İsmail Yüksek. Şimdi farkı kapatma şansı var. Kaleci uzanıyor ve bu topu kurtarmayı başarıyor. Fenerbahçe beraberlik golü için bastırıyor ve köşe vuruşu kazandı. Kısa bir top kullanmayı tercih ediyor. Ceza sahasının içine doğru bir orta. Ve kalecinin müdahalesi başarılı. Rıdvan Yılmaz. Thiago Djaló. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar. Rafa Silva. Temiz bir müdahalede bulundu.
Nelson Semedo, İsmail Yüksek. Şimdi top karşıda. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Şut şansı. Müthiş. Önce kaleci sonra direk. Nelson Semedo. Havadan koşu yoluna doğru. Şimdi orta açma fırsatına sahip. Müdahalesi başarılı. Korner kullanılacak.
Doğru tercih. Şimdi köşe vuruşuna dikkat etmeliler.
Ceza sahasının içine doğru. İstediği gibi sert vurdu ama isabetli vuramadı.
Kaleyi tutturmaya öncelik vermesi gerekir. Yoksa pek bir anlamı olmuyor işte.
Mücadelenin ilk yarısında son dakikalara giriyoruz ve Beşiktaş rakibinin az farklı önünde.
Şu ana kadar rakiplerinden daha iyi bir oyun sergilediklerini düşünüyorum. Maçtaki tek golü attılar ve devre arasına önde girecek gibi gözüküyorlar.
Rafa Silva. Müdahale başarılı. Taç atışıyla oyun devam edecek. Maçın duraklama süresi bir dakika olarak belirlendi. Emirhan ve hakem Chobani Stadyumunda ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıda gerçekten iyi mücadele verdi ve pozitif bir oyun ortaya koydu.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Karşılaşmanın ikinci devresi başlıyor. Beşiktaş bir gollük avantajını kullanmaya çalışacak. Rafa Silva, Ndidi, Takım arkadaşları desteğe geldi. Şutunu çekti ama top kalenin yanından dışarı gitti.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu kırk beş numara Dorgeles Nene.
Hedefi büyük farkla ıskaladı. Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna giren on yedi numara İrfan Can Kahveci.
Oosterwolde. İsmail Yüksek. Oosterwolde. Edson Alvarez. Rakip yarı sahada sabırlı paslarla beraberliği arıyorlar. Sabırlı davranmalarına rağmen topu rakibe kaptırıyorlar. Aradan çok iyi gördü. Takım arkadaşlarının orta beklentisi. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Skriniar. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. En doğru yerde durdu ve topu tuttu. Svensson. Mert Günok. Rakip kaleye doğru top sürüyor. Topun önüne geçiyor.
En doğru anda araya girdi. Rakibin şutuna geçit vermedi.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Tammy Abraham. Beşiktaş topu kaptırıyor. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Kontratak fırsatı yakaladılar. Kaleci kurtardı ama tehlike sürüyor. Kerem Aktürkoğlu gelen ortayı gördü. Fırsatı değerlendiremediler. Thiago Djaló. Orkun Kökçü. Svensson. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar. Beşiktaş top kaybı yaptı.
Gol olursa skor eşitlenir. Savunma tam zamanında topu kapıyor.
Tehlike giderek büyüyordu. Savunma dikkati elden bırakmadı.
Rıdvan Yılmaz. Paslaşarak sürenin ilerlemesini bekliyorlar. Arkadaki boşluğu iyi gördü. Kritik bir pozisyon. Yakından gelen şutu nefis kurtarıyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu beş numara İsmail.
Enfes, şahane kurtarış. Fakat hemen bir gol bulmazlarsa bu kurtarışın bir anlamı olmayacak.
Oyuna dahil olan yedi numara Fred.
Kısa kullanmaya karar verdi. Kritik bir pas gönderiyor. Mutlak fırsat ve top hala oyunda. Bu arada bayrak havada offside. Ağlara giden bu top gol değeri kazanmayacak.
Gerçekten zor bir pozisyon. Yardımcı hakem iyi süzdü.
Edson Alvarez.
Fenerbahçe taraftarları beraberlik golünü bularak yeniden umutlanmak istiyor. Tezahüratlarıyla takımlarını destekliyorlar.
Nelson Semedo. Ve oynanmamış süre olarak kabul edilen iki dakika maça ekleniyor. Yusuf En-Nesyri. Ve karşılaşma bu düdükte bitiyor. Beşiktaş kazanıyor ve sahadan üç puanla ayrılıyor.
Çok ortada geçen bir maçtı ve böyle bir maçı bir farkla da olsa kazanmaları son derece önemli bir başarı.
Bugün iyi bir mücadele verdi ve takımına enerji kattı.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.